Saatler on yedi kırk beş, İş Dünyası başlıyor. Efendim eğitim sektörünü ve özellikle de özel okulları konuşuyor olacağız. Bu bölümde çok kıymetli bir konuk bana eşlik ediyor. Efendim TÖDER, yani Tüm Özel Öğretim Kurumları Derneği Yönetim Kurulu üyesi Ümit Kalko. Ümit Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Öncelikle sağ olun, ben de iyiyim.
Teşekkür ederim.
Ee, Şimdi efendim özel okullar etrafında çok ciddi konu başlıkları var aslında.
Evet.
Süremiz de yetmeyecek hepsinin detayına girmeye belki ama ana başlıklarla hemen ilerleyelim hızlı hızlı istiyorum.
Evet.
Birincisi fiyat artışları. Yani ilk akla gelen o ee, ve o fiyat artışlarının nasıl tespit edildiği, neler yaşandığı, bu fiyat artışları tartışmaları etrafında neler yaşandığı merak konusu.
Evet.
Bizi biraz aydınlatırsanız sevinirim bu konuda.
Şimdi tabii şöyle, e, bizim sektöre özel bir konu değil aslında bu. Şu anda e, son iki yıldır e, ülkemizde yaşanan bu enflasyonist ortamdan dolayı maliyeti artmayan herhangi bir şey yok. E, en çok maliyeti artan şeyler nelerdir diye baktığımız zaman da e, şunu örnek verebiliriz. iki bin yirmi dört yılındayız şu anda. iki bin iki sene üç ay önce, yani yirmi beş ay önce asgari ücret Türkiye'de sadece iki bin sekiz yüz T L idi. Şu anda on yedi bin T L, önümüzdeki yıl içinde takriben yirmi beş bin T L olacağı öngörülüyor. Yani üç yılda yüzde dokuz yüze yakın artan bir asgari ücret maliyetinden bahsediyoruz. Şimdi bunu şunun için söylüyorum. Biz asgari ücret vermiyoruz tabii ki ama asgari ücret de bizim maaş skalamızı belirlerken baz aldığımız bir veri. üç yılda yüzde dokuz yüz artan bir personel maliyeti olan bir sektörün tabii ki de belli bir zamla ayakta kalması çok doğal. Bununla birlikte arkadaşlarımız eğer tabloyu da açabilirlerse on birinci sayfada son beş yılın...
Bu taraftan bakabilirsiniz.
Evet.
Buyurun şöyle karşınızda.
Şimdi buradaki tabloya yakinen baktığımız zaman son iki yılda bize, bize verilen e, zam yapabilirsin denilen rakamların toplamı Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yüzde iki yüze yakınken yüzde şuradan ekrandan daha net görüyorsunuz siz. Maliyet artışlarımızla bakanlığımızın bize vermiş olduğu zam artışları arasında yüzde yüz bizim aleyhimize olan bir durum söz konusu. Çünkü bakanlığımız her sene yüzde kaç zam yapabileceğimizi bize söyler. Ama bunu söylerken sadece enflasyonun açıklandığı veriye bakar. Halbuki bizim giderlerimizi arttıran şeylerden yüzde yetmişi sadece bizim giderlerimizin yüzde yetmişini oluşturan şey asgari ücrettir. Asgari ücret son yirmi beş ayda bu kadar artmışken aldığımız zamlar bizim giderlerimizi ne yazık ki şu anda karşılamıyor. Bir de şuna ben çok dikkat ediyorum.
Buyurun.
Biz yılda bir defa zam yapıyoruz sadece.
Yılda bir defa zam yaptığımız zaman zammımız biraz çokmuş gibi geliyor. Halbuki bakın bir örnek vereyim. Sabah kuaföre gittim. Kuaföre gittiğimde kendisine şu soruyu sordum. Yine bir zam olmuş. İki ay önceye göre bir zam daha yapmışlar. Asgari ücret zammı diye bana açıkladı bunu. Son bir yılda yüzde kaç zam yaptın dedim. Bakın şu anda yüzde yirmi beş zam yapmış ama son bir yılda yüzde yüz yirmi zam yaptığını söyledi bana. Şimdi biz yılda bunu bir kere yaptığımız zaman tepki çekiyoruz. Ama belki iki üç ayda bir zam yapabilme olanağımız olsa belki de insanlar bunu yüzde on, yüzde yirmi, yüzde on, yüzde yirmi zamlarla belki farkına bile varamayacaklar. Demek istediğim şey şu, bizim maliyet artışlarımız normal enflasyonun ne yazık ki üstünde. Çünkü bizim kalemlerimiz enflasyonun baz aldığı kalemlerin daha dışında ağırlıklı olarak personel maliyetlerimiz var. Şu anda maliyetlere yansımayan ama yeni yeni ortaya çıkan başka bir krizimiz var bizim. Şu an kiralar.
Nedir? Hı.
Bakın kiralar evet enflasyon kadar artar diye maddelerimiz var. Hepimizin kira kontratları da böyledir belki ama ne yazık ki kanun gereği beşinci yıl yılını dolduran gayrimenkullerde kira kontratınız devam etse bile enflasyon değil de enflasyonun dışında kira güncelleme davalarıyla karşı karşıyayız. Yine bir örnek vereceğim. Bizim İstanbul'da bir okulumuz var. üç yüz bin T L kira ödeyen bir okul. Takriben yüzde elli yüzde altmış enflasyona göre zam bekliyor iken mahkemeye gidildi ve mahkeme kira güncellemeden bir milyon T L aylık kira tespit davasını kabul etti. Şimdi bir okul düşünün, yüzde üç yüz neredeyse kirası artıyor. Bir okul düşünün, asgari ücrete yüzde yüzün üstünde zam geliyor ve bunu katlanmak zorunda kalıyor. Ama sadece yüzde ve sadece yüzde elli yedi zam yapabilirsin ile karşı karşıya kalıyor.
Kapasitesi belli üstelik.
Bu sistemin bu şekilde devam etmesi çok gerçekçi değil. Bu çerçevede e, şu anda özel okulların yaptıkları zamlar, emin olun, e, sadece ve sadece e, ayakta kalabilmek için yapılan çalışmalar. Şu an sektörde kimsenin kar ettiği yok. E, sektörde herkes şu anda kurumunu ayakta tutmanın derdinde ve iyi eğitimden de taviz vermemenin derdinde.
Peki şimdi iyi eğitimin en önemli temel taşı zannediyorum iyi öğretmenler. Ee, zannediyorum değil, öyle olduğuna inanıyorum. Bir akademisyen e, evladı olarak kendim de bu konuda çok hassasım.
Kesinlikle öyle.
Ee, bir ikinci konu işte öğretmenlerin özel okullarla devlet okulunda görev yapan öğretmenler arasında oluşan o ücret makası. Ee, bu konuda da son derece ciddi sesler olduğunu duyuyoruz. Nasıl giderilebilir bu? Nedir oradaki problem? Yani geçmişte olmayan bir tartışmanın ilk defa bu kez özel okul öğretmenleriyle ilgili e, duyulmaya başladığını görüyoruz.
Şimdi aslında e, öncelikle şunu özellikle başta vurgulayarak e, cümleme başlamak isterim. Öğretmenlerin derdi Emin olun bizim derdimiz. Yani biz öğretmenlerin sorunlarını kendi sorunlarımızdan ayrı görmüyoruz çünkü aynı gemideyiz. Ben bir okulda öğretmenin yüzü gülmüyor iken okulun yüzünün güldüğünü görmedim. Okul iklimi de onu, e, otomatikman e, bozulmakta. Bunun farkındayız. Ama şöyle bir durum var. Gerçekten de bundan belki de on beş yirmi sene önce kolejde öğretmenlik yapmak çok keyifli ve maddi olarak da getirisi yüksek bir işti. Hatta evet, devlette çalışan öğretmenlerimiz istifa edip kolejlere transfer olurlardı. O zaman çünkü iki katı yüksek maaş verirdi kolejler. Ne oldu da biz şu anda iki katını boş verin, devletimizin verdiği öğretmen maaşına bile yaklaşırken problem yaşıyoruz. Bakın, az önce bahsettiğim gider kalemlerinin artışı, gelir artışlarımızın devletimizin koyduğu sınırlamalarla yukarıya doğru baskılanması, aşağıda kalması, bununla birlikte üç milyon kontenjanı olan bir sektörün bir buçuk milyona yakın bir doluluğa sahip olması, teşvikler verilirken, öğrenci başı teşvikler verilirken, okulların doluluk oranları yükselme seyrindeyken teşviklerin kaldırılması ve bir buçuk milyon boş kontenjanla birlikte sektörün fiyat baskısıyla beraber fiyat rekabetine girmesi ve fiyatların şu anda ne yazık ki alt baremde kalması, bütün bunlarla birlikte okulların bütçeleri ne yazık ki daraldı. Şimdi diğer bir e, tablomuz vardı. E, onu açabilirse arkadaşlarımız.
Talep edilen ücretle alakalı değil mi?
Şimdi talep edilen ücretlerle alakalı şöyle bir sektörel bir yanlış algı var.
Evet.
Şimdi genelde e, kanallarda haberlere baktığımız zaman özel okulların fiyatı ateş pahası, işte bir beş yüz bin lirayı geçti, bir milyon lirayı geçti diye haberleri çok görüyoruz. Evet doğru. Bunlar da var. Bunlar da bizim özel okullarımız. beş yüz bin lira olan özel okullar da var. bir milyon T L olan özel okullar da var. Ama bakın Türkiye'de ben seksen bir vilayeti tek tek geziyorum her sene. Şu an cebinize yüz yüz elli bin lira, bilemediğiniz iki yüz bin lira alın. Anadolu'da istediğiniz yere gidin, istediğiniz okula kaydınızı yapıp çıkarsınız. Yani bu tarz fiyatlı okullar var ama yüzde bire bile anca tekabül ediyor. Zaten şu anda da gördüğünüz üzere on dört bin iki yüz seksen bir tane yaklaşık özel okulumuz var. Bunun iki yüz yirmi beş tanesi, yani yüzde bir buçuk bandında bir orandan bahsediyoruz. Yani bizim fiyatlarımız çok yukarıda olamadığı için istediği öğretmenlerimize belki de daha çok hak ettikleri maaş varken bunu vermekte zorlanıyoruz. Bunu vermek de istiyoruz. Ama bunun tek başına çözümü özel okullarda değil. Şöyle çok kısa bir vurgu yapayım. Bir an için bizim olmadığımızı düşünelim. Bir buçuk milyon öğrenci bizde okuyor. Biz yokuz. on beş bin özel okul yok. Ne olacak? Devletimiz bir buçuk milyon öğrenciye sahip çıkacak. Okullarında çocuklarımızı okutacaklar. Tabii ki.
Bunu okutmak için en az iki yüz elli üç yüz bin öğretmen ve yan personel istihdam etmek zorunda kalacak. on beş bine yakın da özel okul binası oluşturmak zorunda kalacak. Biz diyoruz ki bunları devletimizin yapmasına lüzum yok. Biz o yükü alıyoruz. Biz iki yüz elli üç yüz bin insana istihdam da sağlıyoruz. Biz on beş bin tane özel okul binası da yaptık. Bu yatırımı sağlıyoruz. Tüm demirbaş yatırımlarını sağlıyoruz. Vergimizi ödüyoruz, sigorta. Hepsini yapıyoruz. Evet. Maaşı da verelim. Yüksek maaş da verelim. Devletimizin öğretmenin aldığı maaşın aynısını biz de verelim. Ama bari devletimiz de bizi sübvanse etsin. Sigorta vergi konusunda bize yardımcı olsun istiyoruz. Bizim sektörümüz herhangi bir sektör değil. Bizim eğitim sektörü stratejik bir sektör. Sübvanse edilmesi gereken bir sektör. Devletimizden de bu noktada öğretmenlerimizin maaşını iyileştirirken bir destek ricamız var. Çünkü eğer bizim bunca maliyet artışına rağmen hem yüzde elli yedi zamla sınırlandırılıp hem de öğretmenlere yüzde üç yüz zam yapacaksın denilirse bu doğanın şartlarına uygun değil. Biz fedakarlıkta bulunmaya hazırız. Çok da istiyoruz ama büyük devletimizin de sigorta vergi konusunda bize destek olmasını bekliyoruz.
Peki bu duyuruyu bir de bu platformda o zaman iletmiş olalım diyorum ben. Bir dakikam var adeta ve çok önemli bir başka soru da var aklımda. O da e, gelecek eğitim öğretim yılında Milli Eğitim Bakanlığı onaylı kitapların özel okullarda okutulması konusu.
Evet.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi aslında bu bu aslında zaten var olan bir şeydi.
Bu zorunlu hale geliyor olması.
Belki de malumun ilanı oldu. Ee, şu an biz özel okullar olarak zaten devletimizin vermiş olduğu kitapları kullanmıyor değiliz. Biz bunları zaten kullanıyoruz. Ee, bizim burada asıl farklı olan, bizi farklı kılan şeylerden birisi bizim eğitim içeriklerimizin zenginliği biraz daha fazla. Dolayısıyla eğitim içeriklerimizin zenginliğini sunabilmemiz için yardımcı kaynaklara ihtiyacımız var. Biz aynı kaynakla aynı eğitimi vereceksek özel okula çok gerek yok zaten. Bizim daha zengin içerikler için yardımcı kaynaklara ihtiyacımız var ve biz bunların da çocuklarımıza ulaştırabilmek için velilerimize satışını yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz.
Bu iletişimde bir kopukluk mu var ki böyle bir e, açıklama var?
O bazı bazı özel okullarımızın bu her sektörde mutlaka iyi ya da kötü örnekler olabilir.
Evet.
Bizde de bazı özel okullarımız devletimizin vermiş olduğu kitaplar yerine sadece diğer kendi önerdiği kitapları kullandığı için aslında bu bir nevi devletimizin bir hatırlatması. Şu an özel okulların büyük bir kısmı bunu kullanıyor. Kullanmaya da devam edeceğiz ama yardımcı kaynaklarda bizim zengin içeriklerimizin olmazsa olmazı.
Çok teşekkür ediyorum efendim size Ümit Kalko, TÖDER Yönetim Kurulu üyesi, bana eşlik ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
İş Dünyası'nda bir reklam arasına gidiyoruz. Buyurun.